Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'da herkese selamlar. Yine gezmeye devam ediyoruz. Çarşıya indik. Merkezde biraz yürüyüş yapalım dedik. Ya arkadaş, bu binalara bakarken insanın gerçekten başı dönüyor ya. Şu binanın yüksekliğine bakın. Çok büyük binalar var. Hadi bakalım, gezmeye devam edelim biraz daha.
Evet dostlar, Malezya'da Kuala Lumpur'da bir tapınağa geldik. Bu Apanama Temple.
Batu Caves.
Batu Javes Tapınağı'na geldik. Genelde buranın gözdesi bir tapınak burası. Gelen turistler buraya uğramadan gitmiyorlar. Biz de dedik bir gelelim, görelim. Şöyle göstereyim ben size. Batu Javes Tapınağı. Burada da herhalde ibadethanelerim oluyor burası da herhalde. Tapınakçıların ibadethanesi. Merkezden yaklaşık bir 15 kilometre falan sürüyor taksiyle buraya gelmemiz. <laughs> Abi şöyle gidelim bakalım.
Evet, içeride insanlar var, ibadet yapıyorlar. Ha, bu esas ileride bir tane daha var. Bu tabi Hinduların tanrı olarak inandıkları. Orada da bir tane şahin mi kartal mı ne yapılıyor. Burada da çeşit çeşit kuşlar var, böyle bir kafes yapmışlar. Çok güzel kuşlar var. Papağanlar var. Ay koçum benim, sultan papağanı, horoz, tavuk. Ne varsa doldurmuşlar içine, kümes. Muhabbet kuşu. Tavşanlar. Oo, ileri gaz, hindi. <laughs> Ne arasam var ya. Malezya biraz daha Endonezya'dan daha serin gibi sanki. Bana öyle geldi. Çünkü Endonezya biraz daha ekvatorda aşağılarda kaldığı için orası biraz daha sıcak oluyor sanırım. Biraz daha rutubet fazla Endonezya'da. Burada hava biraz daha oradan iyi. Oo. Burada da böyle bir havuz. Tapınağın önünde bir tapınak daha var burada.
Bura güzelmiş ya. Bizim balıklara tapınağa gelenler balıklara burada yem atıyorlar. Yiyecek veriyorlar. Oo, işte esas. <laughs> Baba burada. Evet dostlar, işte burada başka bir tapınak. İnsanlar içeri giriyorlar. Burada ibadetlerini yapıyorlar. Böyle rengarenk. Rengarenk güzel bir şekilde işlemişler, yapmışlar. Oo. How many years? Bu da. Evet, bu da Buda'nın yanına geldik. <laughs> Oo, biz bunun yanında şey gibiyiz ya. Çerez gibi kaldık biz ya. Daha önceden herhalde bu Buda'nın dış kısmı altın kaplamaymış. Zamanla herhalde bu şey yapmışlar herhalde. Çalmışlar herhalde, öyle diyorlar. Oo. Orada bir merdivenler var arkadaşlar. Rengarenk. Gökkuşağı gibi oradan merdivenden böyle yukarı doğru çıkıyorlar. Orada içeride ne var bilmiyorum. Ama bu da bayağı büyük ya. Çok büyük. Evet, burası güzelmiş. Malezya'da görülmesi gereken bir yerlerden. Evet. İçeride ayin başladı herhalde tapınakta. Müzik eşliğinde sesler geliyor.
Evet dostlar, şimdi içeri girdik. Burada tanrılara sunaklarını sunuyorlar. Yiyecek bir şeyler, yiyecek bir şeyler koyuyorlar. Evet, tören bitti, sunaklar sunuldu. Ufaktan yol alalım biz de buradan. Başımıza bir iş gelmeden işte bu şekilde tanrılarına sunakta bulunuyorlar. Müzik eşliğinde. Selamünaleyküm takipçilerim, arkadaşlarım, dostlarım. Bugün Malezya'da ikinci günümüz. Gezmeye devam ediyoruz. Bugün nereye geldik? Buket diye bir yere geldik. Kuala Lumpur'dayız şu anda. İkinci günümüz, geziyoruz. Burada bir Çin restoranı var. Orada Çin restorantında beef roti, yani et ekmek.
Geldik, geziyoruz. Kaç tane alışveriş merkezine gittik böyle bayanlara yönelik. Genelde bu bölgede hep Çinliler yaşıyor. Çinliler, Hindistanlılar, yoğunlukta olanlar. Malezyalılar az, fazla Malezyalı görmedik. Şöyle göstereyim. Burada Çin restorantı sıraya girdi. Millet böyle gitmeden olmuyor. Görüşürüz tekrar. Malezya Kuala Lumpur'dayız şu anda. Aynen gezmeye devam. Çarşıya geldik. Çarşı bayağı hareketli. Burada her şey bulunuyor. Kestaneler. <laughs> Burada da var kestane. Bugün biraz alışveriş yaptık. Hediyelik eşyalar falan aldık. Dönüşte hanım orada eşe, dostu, arkadaşlarına, akrabalarına vermek için. Şu anda da acıktık. Ben yemek yemeyeceğim ama. <laughs> Hava bayağı bir sıcak. Böyle ağır bir koku, böyle yağ kokuları. Buranın insanlar genelde hep Hindistanlı, Hindistan, Çinliler yaşıyor. Restoranlar, şeyler genelde Hindistanlarda, Hintlilerde. Kaldığımız, bulunduğumuz otelin orası komple zaten Hindistanlı. Böyle aşırı derece sabahları yağ kokusu geliyor. Akşam, özellikle akşam. İyi güzel ya, güzel bir zaman geçirdik burada Malezya'da. İnşallah yarın da döneceğiz bakalım. Nerede işte restoranlar, nadir çeşitleri, tost, kuzu muzu.
Noodle yapıyorlar. Ben noodle ya ben.
KFC.
Mau noodle. Aa, burada domuz resim var. Domuz yapıyorlar burada da. Domino's. <laughs> Domuz resmi koymuşlar. Burada Müslüman. Burada Çin. Çin restoranı. Burası böyle arkadaşlar. Burada Çinliler, Hintliler, Hristiyanlar, Müslümanlar. Her etnikten insan var. Her çeşit insan görebilirsiniz Malezya'da.
Tamam burada.
Burada. Neyse, yemek yemeye bir yerde karar verdik. O Müslüman restoran olan yerde. Ama benim canım pek bir şey istemiyorum. Belki yerim, belki yemem. <laughs> Biraz iştahım. Şehir merkezi böyle görüldüğü gibi.
Можно.
Heh. Bunlar da işte. Görüşürüz arkadaşlar. Evet dostlar, en sonunda bir restoran bulduk. Helal ürünler olan Çin restoranı. Ben bir kuzu etli noodle söyledim, makarna. Porsiyonlar bayağı büyükmüş. Yemek güzel gerçekten, hoşuma gitti, lezzetli. Bakalım karnımızı doyuruyoruz, buradan sonra da inşallah eve gideceğiz. Yarın Endonezya'ya yolculuk inşallah hayırlısıyla.
Terima kasih.
Yemeklerimiz geldi. Gerçekten porsiyonlar bayağı büyük. Güzel yani. Burada belki yediğim en güzel yemek buydu bu zamana kadar. Bizim bulunduğumuz otelin bulunduğu bölgede hep Hindistanlılar var. Hindistan yemekleri biraz ağır geliyor. Kokusu, yağı. Sokak zaten komple yağ kokusu. Akşamları biraz ağır geliyor onlar kokusu. İyi yani, güzel. Görüşmek üzere tekrar.